Ay araya iş girdi. Akşam oldu, devam ediyorum kaldığım yerden. Proje yapıyorlar ve işte bunlar çok uzun sürüyor değerlendirmesi demiştim ya. Bir kısmında iş başvuruları yapıyorlar arkadaşlar. Bir kısmında kendi girişimlerini kuruyorlar. YouTube kanalı da olabilir bu. Kendi işletmeleri, ürün çıkarmak da olabilir. TikTok'ta olabilir. Instagram markası da olabilir. Medium'da blog da yazabilirler. Kitap yazmak istiyorlar. Ne yapmak istiyor, ne üretmek istiyorlarsa onu da öğretiyorlar. Onlara da bakıyoruz. Artı bütün seminerler. Seminerlerin hepsini koyuyorlar. Derslerde, lecture'larda öğrendikleri şeyler, onları oradaki uygulamalar, bunları da koyuyorlar. Bir de kreatif oyunlar var benim onlara verdiğim. O oyunları da koyuyorlar. Dolayısıyla çok uzun bir portföy. 50 sayfa, 60 sayfa falan olabiliyor yani. Dolayısıyla onları okumak gerçekten zaman alıyor. Bir tanesine bir saat bütçemiz var ama o bir saati kullanamıyorsun çünkü çok fazla öğrencimiz var. 250 öğrencimiz var. Sadece ben değil, birkaç fakülteden hoca arkadaşımla beraber yapıyoruz notları. Ama en önemli görev benim çünkü onu bütün not verenlerin ortak adaletli şekilde, tutarlı şekilde not verdiğini de ben kontrol etmek zorundayım. Bütün bu kontrollerin pazartesi günü bitmesi gerekiyor. Bir de geç verilmiş olan projeler var. O geç verilmiş olan projeleri de benim okumam gerekiyor. Dolayısıyla o 40-45 tane o geç verilmiş olan projeleri de benim okumam lazım. Onun için ek süre aldım. Neyse ama bütün bunlar yani nereden baksan bir 40-45 saatlik falan iş var. Belki çok hızlı yaparsam 30-35 saatte falan belki bitiririm ama yine de böyle bir sürü kahve yapacağım. İşte şimdi mesaiye başlayacağım. Gece akşam oldu ama yani bir yerden başlamam lazım. Vallahi böyle size de oluyor mu? Çok fazla işiniz olunca üstünüze böyle üstünüze üstünüze gelir ya böyle. Ay parmağını kıpırdatasım gelmez. Ay şu anda ben mesela evi temizlesem temizlerim. Sevmem ev temizliği ama yaparım yani. İşte ne bileyim yemek yapmazdım. Az önce yemek yaptım gittim. Yemek yapmayı üşenirim normalde. Ay dedim, ay güzel bir taze fasulye yapayım dedim. Taze fasulye yaptım. Yok işte başka yemek de, bir yemek daha çıkardım aradan hatta. Hiç huyum değildir yani. Bu kadar yorgunken yemek yapmak. Niye? Nottan <laughs> kaçıyorum. Not vermeden kaçıyorum. Neyse bu kadar kaçtım yeter. Şimdi arkadaşlar bir kahve yapacağım. Ay dua edin inşallah güzel ilerlerim. Bu akşam diyorum ki en az böyle 3-4 tane okuyayım. Kenara koyayım. Ve böyle rahat rahat yatayım. Sabahleyin de kaldığım yerden devam edeyim. Bir momentuma girmem lazım. En azından böyle bir 3 tane, 5 tane, 3 tane, 5 tane okursam eğer, bu hafta sonu boyunca bu tempoda hızlı bir not okuma şeyine girersem eğer, o zaman pazartesiye geldiğimde pazartesi sendromu yaşamam. Daha böyle üzerimdeki yükü hafifletmiş olurum. Pazartesi çünkü toplantılarım da var, vereceğim dersler de var, başka işlerim de var. Onların arasında bir de böyle bu not yetiştireceğim. Asıl şeyim o. Dolayısıyla arkadaşlar böyle çok yoğun bir dönem beni bekliyor.
Gelecek hafta boyunca da bu işlerle uğraşacağım yani. Öyle arkadaşlar. Dolayısıyla böyle yeni aslında çok fazla gelişmeler oluyor yapay zekada. İnanılmaz gelişmeler oluyor ama bunları konuşacak şeyim yok. Mental enerjim, space'im yok. Umuyorum böyle biraz kafamı kaldırabildiğim zaman tekrar böyle güzel videolar yapabilirim. Böyle arkadaşlar, yani çok yoğun, yorucu, zorlu bir süreç bekliyor beni. En az bir hafta böyle geçecek. Sonra yavaş yavaş herhalde işleri yoluna koyarız diye düşünüyorum. Öyle arkadaşlar. Size de iyi çalışmalar. Yani böyle işten korkmamak lazım ya. Yani hepsinin altından ben kalkarım demek lazım. Biraz ve zor insanı şekle sokuyor. Zor, zor insana bir ahlak veriyor. Yani sen zorlandığın zaman üşensen de, patlasan da, çatlasan da yapacaksın o işleri kardeşim. Yani o senin görevin. Yani böyle ne içinden geliyor mu? Bırak, içinden gelmesine gerek yok kardeşim. İçinden gelmesine gerek yok. Ben yani oturacağım, kıracağım kıçımı, <laughs> yapacağım yani bu işleri. Hani böyle demeliyiz yani. Böyle ay içimden gelsin de çıt kırıldım, böyle snowflake derler yeni nesil, snowflake. Ay içimden gel, bir ilham gelsin de başlayayım. Yok öyle bir dünya. İlham falan beklemeyeceksin kardeşim. Oturacaksın, kıracaksın şeyini. Oturacaksın, başlayacaksın. Yani bu iş ya olacak ya olacak diyeceksin yani. Yapacaksın bunu. Ufak bir yerden başla, devamı gelir yani. Bir tanesi ilk hedef, bir tane okumak. Bir tanesini bitir. Bir raporunu yaz, bilmem nesi bitir. İkincisi daha kolay gelecek. İkincisini bitir. Üçüncüsü daha kolay gelecek. Böyle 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 ufacık adımlarla bir bakmışsın ki böyle momentumla giderek hızlanacaksın. Giderek daha açılacak. Ama önemli olan başlamamak, o terörden, o korkudan kaçıp yüzleşmek yani. İçine atlamak. Yani başlamamaktansa, bunu ertelemektense, ki ben çok erteledim zaten. Yani bunun içine dalmam lazım. Soğuk suya, okyanusa dalmak gibi yani. Bu bir yerde 5, 4, 3, 2, 1. 5'ten geriye sayacaksın. Bak şu anda da ben onu yapıyorum. Videoyu kapatmam lazım artık. Oturacağım, hakikaten not vereceğim yani. Artık oyalanacak zaman yok Fahri. Oturacaksın. Zihnini vereceksin. En önemli işin bu. Delicesine otur, çalış. Yarım saatte her birini bitirsen çok hızlı bitirsin zaten bunları. Bir yerden başla hadi bakalım. Bu gece hiç olmazsa bir 3 tane 4 tane bir başla bakalım. Bakalım ne kadar gidiyor. Böyle arkadaşlar. Bu kendimizi zorlamamız lazım. Bir Eat the Frog diye bir kitap var. Eat the Frog. Yani diyor ki mesela sabahleyin kalktın diyor.
En sana zor gelen, en böyle zorlanacağın büyük proje ne? O diyor kurbağadır. Önce o kurbağayı yemen lazım. Sabah ilk iş diyor. Yani sana en zor gelen iş neyse çok düşünme üzerinde diyor. Atla içe, hemen yap, aradan çıkar, onu parçalara böl ya da en önemli bir parçasından biraz ilerle. Seveceğin bir yerinden başla. Biraz eğlendir kendini. Beynine oyun oyna. Beynine de ki çok korkutma. Ay bak bir eğlenceli olacak. Dur bakalım, hadi bir başlayalım kenarından. Hadi bakalım. Beynin şey gibi, çocuk gibi ya da maymun gibi, onun dikkatini çekmen lazım. Ve eğlenceli hale getirme, oyun haline getirmen lazım. Aa hadi bakalım bir zaman kuralım. Aa hadi bakalım bak bu öğrencinde kim bilir ne güzel şeyler yaptı. Burada belki de çok güzel projeler, fikirler gelecek sana. Aa bakalım falan. Hadi böyle bir oyun oynarmış gibi beyninizi aldatarak yani. Yoksa beynin kaçar kardeşim. Kendine bırakırsan ay dur şimdi geç oldu zaten. Yarın sabah ola hayrola da uyur, yatar, vurur kafayı uyursun mesela yani. Ya da sabahleyin kalktın, ay dur bakalım bir önce bir kahve yapayım, önce bir kahvaltı yapayım, önce şunu yapayım, önce bir bakmışın koca gün gitmiş yani. Onun için hemen ne yapman gerekiyor kardeşim? Hemen başlayacaksın. Şimdi yapacaksın. 5 saniyen var. Ben de şimdi başlıyorum arkadaşlar.